Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere aşırı hamile olan bir tane lepistesim var. Onu göstermek istiyorum. Bu arada bu akvaryumu da hem göstermiş olayım. Önceden bahsettiğim gibi yavaş yavaş özel türlere geçmeye başlıyorum. Diğer kırık lepistesleri azaltıyorum. Ee, ilk akvaryumu bu şekilde yaptım. White germen albino lepistesleri koydum. Bunlar zaten vardı ama atıyorum sarı mollerle falan birlikte duruyorlardı. Şu dişi gördüğünüz gibi resmen patlayacak gibi. Sağlam bir yavru sayısı bekliyorum bundan ama bakalım. Nasip kısmet. Bu görüntüyü sizle paylaşmak istedim. Benim de hiç yani böyle bir şey <laughs> görmemiştim ben şimdiye kadar. Bayağı şaşırdım. Çok da güzel bir görüntü, inşallah sağlıklı bol bol yavrusu olur. Gördüğünüz gibi kaçabileceği rafyalar falan yaptım. Yapay bitkiler var üst tarafta. Lepistes yavruları genelde üst tarafa kaçıyor. Kılıç plati yavruları aşağıya düşüyor. Ee, onun için akvaryumun üst tarafını yavruların kaçabileceği şekilde iyice doldurdum. Zaten yavaş yavaş göreceksiniz. Bu şekilde bir yavru alma yöntemine başlayacağım. Sadece bir akvaryumda bir özel tür ve yavruların kaçabileceği alanlar bırakaraktan anneyi babayı hiç sağa sola almadan, yavruluğun içine almadan yavru alma yöntemini kullanacağım. Şöyle bir genel görüntüsünü de göstereyim akvaryumun. Sol tarafta işte rafyalar. Şuraya bir yapay bitki koydum orta tarafa. Gene sağ tarafta rafyalar. Şunlar da e, banyolarda kullanılan, kullanılan lifler. Bu şekilde açınca yaklaşık bir iki metrelik lif oluyor. Bunları da dağınık bir şekilde akvaryum içine bırakaraktan yavruların kaçmasını sağlayabilirsiniz. Bakalım, dişinin doğmasını bekliyorum. Belki doğum anlarına da denk getirebilirsem sizler için onları da çekerim.
Mesela arkadaki doğum yapmış bir dişi. Bunda doğumunu bekliyoruz. Şöyle bir ufak genel bilgilendirme yapayım. Mesela bu akvaryumda komple boşalttım. Buraya şimdi fil kulakları getireceğim. Bir iki tane, yani bir iki tane, iki tane doğmasını beklediğim dişi var. Bunlar da doğursun. Anneyi babayı diğer akvaryuma alacağım. Mesela bakın şunlar bir aylık yavrular tam şu anda. Bunların annesi bu. Ve şu anda tekrar doğum yapmaya başlayacak. Buradaki bitkilerle hepsini alıp bu akvaryuma koyacağım. Onu da zaten detaylı gösteririm size. Burayı da bol bitkilendirerek bir iki parti yavruyu burada alacağım. Sonra anneyi babayı atıyorum. Daha sonra başka akvaryuma alacağım. Bu akvaryumlar da tabii zamanla boşalacak. Yer açacağım hepsine. Şimdilik white germenlerle buradan başlamış oldum. Hem de bu dediğim gibi aşırı hamile dişi sizlere göstermek istedim. Evet, bugünlük de bu şekilde bir video paylaşmış olayım sizlerle. Hobihanem kanalına aşağıdaki abone ol butonuna tıklayaraktan abone olabilirsiniz. Yanındaki zili aktif hale getirerekten de her gün saat onda eklediğim videolardan o saniye siz de haberdar olabilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı unutmayınız. Ayrıca kanalımın ana sayfasında oynatma listesine girerekten de eklediğim tüm videoları kategoriler halinde alt alta duraksamadan playlist şeklinde izleyebilirsiniz. Bugünlük de benden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler, iyi seyirler.